Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu hayvanlar. Hayvanların seslerini çıkartabilecek miyiz deneyeceğiz. Başta biraz kolay ama giderek zorlaşan sorular soracağım. İyi, hazırsan başlıyoruz. Hazır mısın Mustafa Çınar?
Hadi.
Süper. Bayılıyorum hazır insanlara. Evet, ilk hayvanımız sorayım mı?
Neden seni videoda göstermiyorsun?
Şu an gözükmek istemiyorum. İlerleyen zamanlarda gözükeceğim. Biraz merak etsinler istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Evet, ilk hayvanımızı soruyorum. Kedi nasıl ses çıkarır? Güzel, çok sevimli bir kedi. Kedi olmayı seviyorsun zaten biliyorum. Köpek hangi ses çıkarır?
Hav hav hav.
Güzel, güzel. Kuş nasıl ses çıkarır? Kuş da harika. Peki, o zaman başka bir hayvana geçiyorum. Bir anda tavuk nasıl ses çıkarır diye isim geldi.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
Harika.
Yumurtam sıcak.
Harikasın. Şimdi senin burcunu da anlatan bir hayvan. Burcunun ne olduğunu.
Aslan.
Bravo. Aslan nasıl ses çıkarır? Oo, biraz korktum sanki bu sesten.
Kamera, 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 kamera.
<laughs> Evet, yerinizi alalım siz lütfen yarışmacı beyefendi. Evet, peki biraz soruları zorlaştırmak istiyorum isterseniz. Biraz sizi zorlayalım.
Diyorum.
Peki, sincap nasıl ses çıkarır? Güzel.
Çünkü palamutunu yerken dişleri azıcık, o yüzden tıkır tıkır sesler çıkıyor.
Harikasın. Peki, dinozor nasıl ses çıkarır?
T-Rex mi?
T-Rex. Oo, çok iyiydi bu. Peki diğer bir sorum geliyor sana. Karınca nasıl ses çıkarır sence? Ha, ayak sesleri değil mi?
Evet.
Güzel tespit. Peki sana bir diğer soruyu soruyorum. Zor olsun mu bu soru? Pandalar nasıl ses çıkarır? Oo, böyle mi çıkarırlar?
Evet.
İlginç. Bunu da beğendim. Peki sana yeni bir soru soruyorum. Balinalar nasıl ses çıkarır?
Çünkü suyu içinde nefeslerini tutarken kendileri de gırık yapıyorlar.
Tamam, güzel. Bir tane daha sulu hayvan gidelim. Timsah nasıl ses çıkarabilir? Aman bir an gerçek bir timsah geldi sandım ve biraz tırstım gerçi. Evet, küçük bir hayvanla devam edelim. Fare nasıl ses çıkarır?
Fare. Dikenlerini attığında mı söyleyeyim?
Evet.
Çimlere geldiğinde dikenlerini söyledim.
Tamam. Horoz?
Oh, gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. İnanmazsan git de bak.
Bence karıştı biraz. Bu tavuk gibi bence. Horoz sabahları nasıl uyandırır unuttun mu?
<laughs>
Ü. Ha, şimdi daha iyi hatırladım. Yılan nasıl ses çıkarır peki? Harikasın. Yılanı da bildin. O zaman final sorusu. Bu soruyu bilirsen bu yarışmamızı kazanacaksın, tamam mı? Kurbağa nasıl ses çıkarır? Final deyince niye üzüldün bu kadar? Videonun bitmesini istemiyor musun?
Evet.
Tamam, o zaman kurbağa nasıl ses çıkarır söyle de görelim gününü. Harikasın. Evet, videomuzu daha fazla uzatmayacağız. Arkadaşlarımıza bir şey söylemek ister misin?
İsterim tabii.
Ne demek istiyorsun?
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Ha?
Abone olmayı da unutmayın. Ve her gün abone olun. Çünkü elmas plaketi